Akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Akaidi hükümler. Yani biz kainatın nizamına bakıyoruz, varlığına bakıyoruz. Diyoruz ki Allah var, inanıyoruz. Sonra peygamberlik sıfatlarını taşıdığı için, yani sıdk, emanet, ismet, fetanet, tebliğ vazifelerinde bu sıfatlarda olan peygambere de inandığımız için o Allah'tan o peygambere gönderilen kitap Kur'an-ı Kerim'e de inandığımız için bir takım imani hükümler, akaidi hükümler, yani inanç esaslarını içimizde taşıyoruz. Fakat bunların sabit kalması, yerleşmesi için, bu iman, inanç durumlarından kaymamamız için bu imanı besleyecek olan bir formül, bir şey lazım ki bu iman sağlam olsun, sağlamlaşsın, güçlü olsun, güçlensin. İşte o ancak ibadettir diyor. Ameli, yani namaz kılın, imani, Allah vardır gibi sabit bu hükümleri kavi, kuvvetli ve sabit, sürekli şuur halinde tutmak için, meleke haline getirmek için yapılacak şey ibadettir. Meleke, gayri ihtiyari kolayca yaptığımız, alıştığımız işlere meleke denir. Mesela acemi bir insan bilgisayarın başına veya daktilonun başına geçtiği zaman bir şey yazmak isterse bu acemi kişi harflerin her birine böyle bakar, o şekilde yazar. Zorlukla yazar yani. Neden? Meleke haline gelmemiş. Fakat steno dediğimiz mesela bir hakimin yanında çalışan oradaki bir sekreter hiç o klavyeye bakmadan parmaklarıyla rahatça yazabiliyor. Neden? Meleke haline gelmiş. Mesela bir şoför yeni acemiyken frene basacağına gaza basar. İleriyi görürken nereye basacağını bilemez. Fakat şoför olduğu zaman farkında olmadan o belli bir süratle giderken lazım olan her yerde frene de basar, gaza da basar, ilerisini de görür. Meleke haline gelmiş, alışkanlık haline gelmiş. İşte insandaki iman düşüncesini hiçbir zaman hatırdan çıkmayan, hiçbir zaman kaymayan, gidip gelmeyen, bazen inanıp bazen zayıf şekilde inanan, bazen de hiç inanmayan hale gelen durumlardan kurtaracak şey ibadettir. İbadet devamlı imanı canlı tutar.